Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz, o zaman başlayalım. Arkadaşlar neden kaç gündür video gelmiyor? Çünkü hastaydım. Hala ben şu anda hastayım. Ama şu an e, iyiyim biraz. O yüzden çekiyorum. Bak. Arkadaşlar oyunun adı Box P V P, yani P V P atıyoruz burada. Gelişiyoruz. Bak. Ben geliştim. Bak. Ben sonra aklıma sonradan geldi çekmek. Bak. Netherite e, verimlilik iki kal, yani netherite kazma verimlilik iki, elmas e, elmas kılıç elmas kılıç yani seviye bir. Sonra arkadaşlar bir tane oyunda sarı boya vardı ama sarı boya çok değerli. Çok ama çok değerli. Arkadaşlar şu an başladık. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bakın. Bu sunucunun adresini vermemi istiyorsanız bak. Bu sunucunun adresini vermemi istiyorsanız çok güzel bak. Belki siz de seversiniz. Bu sunucunun adresini vermemi istiyorsanız lütfen bu videoya on iki like. Tabii o kadar kolay da yapmayacaksınız yani. O üç like, iki like istemem yani. O kadar da değil. Sunucu adresi özel. Yani. Bakalım şeye gidelim. Demire gidelim. Hmm. Arkadaşlar şimdi demirleri kazacağız. Ve aslında bu oyun çok ya al, onu öldürürüm belki. Elmas kılıcı aldım. Herkes de öldürüyor ya. Bak videoya başladım hemen öldürüyorlar. Ben böyle gideceğim acaba. Ya demirde bile insanı rahat bırakmıyorlar ya. Demirde normalde hiç kimse olmaz. Hı. Öldürdüm. Tam üst. Olmadı üst. Üste kadar çıkamadım ama olsun. Şimdi demir kazacağım. Arkadaşlar sarı boyalarla sarı, sarı boyalarla böyle kazmalarımızı, e, her şeyimizi güçlendirebiliyoruz. Yani elmas kılıcımızı mesela. Mesela elmas kılıcımızı mesela hmm, zırhlarımızı, setlerimizi işte.
Ya şu ses kız ya. Şarkı çalıyor. Şarkı çalmasından hiç hoşlanmıyorum. Kazma satıyor mu diyor. Bak Alpoz. Bak valla onu gördüğüm anda öldürmeye çalışacağım. Ama öldüremem ki. Ee, şeyim, kılıcım çok güçlü değil. Bana bir kere bizi Netherite kılıç attı arkadaşlar. Netherite sekizinci seviye, sonuncu seviye. Max'ı kılıç tam mı arkadaşlar? Ve ben onunla iki kişi, üç kişi öldürdüm bir günde. Çok güzeller. Ama sonradan öldüm. Kaybettim. Ölünce kaybetmiyoruz ama böyle başka bir şekilde. Bakın kaç tane on eşya silmiş. Bayağı bir iyi oyun arkadaşlar. Bence siz de siz de bence bunu iyi içerik olarak bulursunuz. Bulursanız iyi. An, e, macera yok. Hiçbir şey yok. Ama bir tane bir şey de macera olur. Bir tane Survivor var. Onda sonraki. Ay sonra arada başlayacağım. O da başka yani bu sunucu. Bu sunucu olarak seviye işte. Şu an seviye çıkar. Bak arkadaşlar bu Box P V P dünyasında full full olmak istiyorum. Her şeyim full. Her şeyim full olunca oy, oynayamam. O oyunun tadı çıkmaz. Sonra Survivor'a girerim. Şu, yani Survivor'a girerim arkadaşlar. Survivor'da da kasılırım. Arkama bakayım da. Arkadaşlar arkama bakayım. Birisi gelip beni öldürmesin. Tam da takas demire çıktı. Hayır. Takas yapalım. Evet. Allah. Kapandı. Aa. Hangi kadar şu tamam. Takas takas takas. Tam sarı boya yapabileceğim mi? Yapamıyorum sarı boya. Gir çabuk. Çabuk gir. Tamam. İki yerden de şey çıktı. Onu da öldüreceğim bak. Ya görürsem öldürürüm. Ben şeye mi gitsem ki Zümrüt'e ya. Zümrüt'e gitsem iyi olur. Bence. Zümrüt'e gideceğim.
Neyse. Box P V P çok güzel arkadaşlar, eğlenceli. Siz de inşallah eğlenirsiniz. Oynayınca daha çok eğlenceli oluyor. Lan! Savaş var. Bak. Yapamadım. Çünkü adamlardan netherite kılıç. Oha. Ne oluyor? Aa! Lan! Ben atlıyorum. Bay bay. Oha. Tamam. Lan ne oluyor? Ne oluyor? on beş tane kalmış mı? Niye? Yok on beş tane kalmadı. Ben de var da zaten. Zümrüt'e gideceğim hemen. Zümrüt bayağı bir veriyor. Sarı boya yani biraz ama bir tane altın parçası var arkadaşlar. Altın parçası bayağı bir veriyor. Şimdi arkadaşlar şu an hiçbir şey yapamadık diyorsunuz. Abi. Lütfen abi. Lütfen saygılar saygılar. Saygılar. Abi saygılar. Bana şöyle bir müsaade verebilir misin eyvallah. Tamam. Bak bir tane sarı boyamız oldu. Tamam. Öyle yap. Şu bak bu çok değerli işte şu. Deniz şansıymış ismi. Biz buna sarı boya diyoruz ama. Ben bence neyde kasılayım? Her şeyde kasılmak çok zor. Taşta kasılsam diyorum, taşta olmaz. Demirde kasılsam o da zor. Her şey zor. Neyse demire gidelim. Belki altında kimse yoksa altına gideriz ya. Altında bayağı veriyor. Kimse yok. Altın çok iyi. Biz geldi, biz geldi. Biz gelince sevmiyorum. Neyse. Bir şey olursa da ne size söylemiyorum. Gerek yok. Bak şu an bayağı bir kasılıyoruz. İyi altında kasılıyoruz.
Yukarı doğru çıksın. Hemen şuradakilerini kıracağım. Ama sadece üsttekilerini. Buradakilerini kırdığımı da altında olanlar. Abi ne yapıyorlar lan bunlar? Ha. Dun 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 dun. Ben içeri girdim. İçerideyim, bay bay. Abi neden hep beni öldürüyorsunuz? Hep nişan benim ya. Arkadaşlar öldüğüm için sıkıcı. Biraz. Bak. Bunları öldüreceğim. Öldürebilirsem tabii bu kılıçla. Herkes benden bin kat daha iyi. Hayır hayır altına gideceğim. Ama acil altına gideceğim. Altında da şu ve altında hiç kimse olmaz inşallah. Altına gelmeyin arkadaşlar. Altın benim olsun. Zümrütler, elmaslar sizin. Oldu. İki oldu. Tamam. İki oldu. İki sarı boya. Daha fazla gelişiyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yapma. Hı. Yukarıdakilerini kıracağım yine. Buradan. Ya direkt böyle kıracağım ya. Gelişim yeter.
Altında ben böyle bayağı bir gelişirim arkadaşlar. Arkadaşlar e, şu an bugün yedi Temmuz. Evet, yedi Temmuz. E, şu an çektiğim günün akşamı da ikinci bölümü çekebilirim. Çünkü arkadaşlar akşamları belki hiç kimse olmaz diye düşünüyorum. Akşam belki e, olur mu Zümrüt'te falan, Zümrüt elmasta olmaz. Öyle düşünüyorum. Zümrüt ve elmasta olmaz. Ben akşam yine çekeceğim. yedi Temmuz'un akşamı işte. Ben video çektim bu akşamı. Bayağı bir iyiyim şu an. Bayağı bir iyi diyorum. Haydi. Hızlıca şu altın bloklar var ya, çok değerli. Her şey. Abi yeter ama yeter yeter. Benim günahım ne? Söyler misiniz arkadaşlar, benim günahım ne? Abi benim günahım gerçekten ne ya? Benden ne almak istiyorsunuz? Oyun bile öyle bana. Oyun bile artık oyun bile artık beni sevmiyor ya. Hiç kimse sevmiyor beni. Herkes her yerde, her yere dağılmış herkes ya. Herkes resmen gerçekten her yere dağılmış. Bir tane daha yaptım. İki yaptım bak, altında iyi gelişiyorum ama elmasla zümrüt daha fazla. Daha iyi elmasla zümrüt. Ben şimdi herkes elmas ve zümrüt de şu an. Yani olmaz. Gel, gelme, gelme, gelme ya. Abi ama ya, gelme yeter artık. Arkadaşlar şimdi e, siz buna girerseniz sizi de zorbalayacaklar. İlk önce ben, ben hala adam geliştim, hala adam beni zorbalıyorlar ya. Herkes bir takım olmuş bana saldırıyor. Ben yine altını bırakmam ki. Altını bırakmam.
Daha altını gelmedim. Dur tamam. Hı. Demire gideceğim bu sefer. Demirde de ölürsem zümrüte gideceğim yine de. İlk önce zümrüte gideceğim ya. Herkes zümrüte gidiyor. Şimdi zümrüt topladım. Bir de onun takas etmesi var. Herkes zümrüte gidiyor ya. Herkes zümrütte. Şu an sessizleştim. Odaklanmak için. Hızlıca. Biraz sorduğuma bakmayın. Ee, şey için yani. Gittiler. Abi. İçeriye bir delik açtım resmen. Bak şimdi arkadaşlar Zümrüt'e gideceğim. Sonra şey yapmayı, iade etmeyi izin vermeyecekler. Yani takas yapmayı. Takas yapmayı izin vermeyecekler. Ben öldürecekler, izleyin. Hep böyle oluyor. Kimse olmazsa iyi. Biraz zorlu geçiyor ama. Gidelim. Ben burada hayattayım. Öldürdüm. Ya. Hmm. Çifte basamadım.
Hızlı. Basacağım. Haydi. Yapamam. Yapamam ki. Nereden gideceğim? Çabuk koş. Hızlan hızlan. Öldüm. Kaç. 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 Kaç abi kaç kaç. Şurada, şurada da bir delik var, oraya gireceğim. Oradaki deliğe gireceğim. Koş. Kapandı. Açarım belki. Abi ya çok iyi ilerliyordum ya. Çok iyi ilerliyordum ya. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi. Bayağı bir kişi de öldürdüm. Ha. Bayağı bir kişi de öldürdüm hem. Bayağı bir dediğim iki kişi falan, üç kişi falan işte ya. Bilmiyorum. Şu an artık sarmaya başlıyor oyun bak. Şimdi öldürmeye başladım. Oyunun tadı çıkmaya başlıyor. Koş zümrüt'e. Zümrüt'te yaptım bir de kaç? Beş. Tamam. Yes. Şimdi arkadaşlar şimdi demire gideyim bak. Bir dakika zümrüt'e yolculuk yapmayayım, yolculuk yapmayayım, yolculuk yapmayayım. Öldüm. Bak bu da beni öldürdü bak. Ben Morfin'i öldürdüm. O da beni öldürdü işte şimdi. Morfin intikam, intikamını aldı. Kendi intikamını aldı. Huu, beyaz Dream. Dream geldi. Dream geldi. Arkadaşlar Dream'den kaçalım. Bay bay Dream Dream.
Hayır, şimdi gidelim. Bak şimdi tam sarmaya başladı benim için. Sizin için bilmiyorum. Sarmaya başladı mı başlamadı mı onu bilmiyorum. Yani siz eğleniyor musunuz onu da bilmiyorum. Lan! Lan böyle. Ben şimdi ta şeye patayım ya. Morfin var mı? Yok galiba. Haydi. Morfin var, morfin. Morfin geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, kaç, kaç. O, o benim başıma bela oldu. Başıma bela oldu resmen. Musallat oldu bana. Yok ismi Mortiş olsaydı. on beş yarım. Tamam. Koş Demir'e. Hadi bas. Bas. Demir. Demir. Demir'de biraz kasılalım sonra hemen videoyu bitiririm belki. Ha, çok iyi. Bas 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 bas. Artık arkadaşlar kimse benimle takas yapmıyor. Bana bir şeyler vermiyor artık. Bas bas. Hı. Böyle yapacağım. Böyle böyle gideceğim. Hızlı. Hızlıca kaç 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 kaç. Tamam hadi. Arkadaşlar inşallah eğleniyorsunuzdur. Yani inşallah eğleniyorsunuzdur arkadaşlar. Bakalım eğleniyor musunuz eğlenmiyor musunuz sorun. Yani sorun dediğim söyleyin. Morfin mi? Vallahi morfin galiba yok değilmiş. Ben şimdi demire gelip şeyimi yapmam lazım ama gelişmem lazım. Ben demire gelmem lazım abi. Ben hemen demire gideyim. Allah. Ölüyordum. Ölüyordum ama ölmedim. Koş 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 koş. Arkadaşlar yirmi dört dakika olmuş. Yani fazla. Şimdi